<laughs> Ya ismini söyle, onu herkes biliyor.
Kim? Hayır hayır. Aykut Hoca.
<laughs> Evet.
Ay, evet.
Aykut Hoca da ee, çok büyük bir kulübe gelebilir. Bakın biraz önce sana mesaj geldi ya şu teknik adam değişikliği.
Hı hı.
Oraya da Aykut Hoca gidebilir.
Hmm.
Enteresan.
Bir sessizlik oldu çünkü şey, şu açıdan sessizlik oldu sevgili seyirciler, kusura bakmayın.
Sessizlik oldu.
Biz biliyoruz <laughs> nasıl şeyleri.
Sonuçta hani e, bizler de hani düşünüyoruz, gelen haberleri, gelen bilgileri, gelen istihbaratları e, harmanlıyoruz. Teyit ettirmemiz lazım. Mesela program bittikten sonra Zeki abi de, kesin Ozan Zeybek de, işte muhabir arkadaşlarımız, bizler hepimiz sağa sola arayacağız.
Evet.
Bu akşam da saat yirmi birde transfer raporu programı var. Yine orada Gürcan Bilgiç olacak. Sevgili Gürcan abiye bir Mesut Özil transferini değerlendirelim. Ee, Nevzat Dindar ve Ergin Arslan bizimle olacak. Hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz, konuşacağız.
Keyifli oluyor.
Kaldı mı atladığımız konu? Trabzon Visca var mesela.
Trabzon'u konuşabiliriz.
O, o, Trabzon'la ilgili çok soru geliyor Zeki abi.
Ya şöyle, Visca konusunda dün politik konuşmuş olabilir başkanlar yan yana. Ee, ben ciddi anlamda e, Abdullah Hoca'nın istediğini biliyorum. Ee, ve Trabzonspor'a gelirse Trabzonspor zirve yarışında bir anda e, kendini bulur. Yani Trabzonspor bir defa sistem oturttu. Önce gol yememeyi öğretti Abdullah Avcı takıma, sonra gol atmayı ve takım oyununu. Bunu başardı Trabzonspor şu anda. Düşünsenize Marlon'u e, ve diğer yeni transferlerin birçoğunu e, Trabzon yerel basını bile yani çöp gözüyle bakıyordu. Biz de eleştiriyorduk ama oyuncuların oyun kültürü geliştir. Yani e, Abdullah Avcı şöyle söyleyeyim, e, kurumuş bir e, odunu e, yeşertti, ağaca çevirdi.
Peki.
Hayat verdi. Yani şimdi Djaniny'ye bakıyorsun, gol atıyor, hücum yapıyor, asist yapıyor. Ekuban tamam, e, onlar iyi oyunculardı zaten Bakayım ama onun dışında yeni gelen oyuncuların performansını yükseltti. Ya bunu nasıl yaptı? Hocalık başarısıyla, oyun kültürüyle, zekasıyla, rakip analiziyle. O yüzden Abdullah Avcı'nın eline e, yönetimin vereceği ya da onun istediği oyuncular birer cevhere dönüşür. E, o konuda ben Trabzonspor'un da yarın bir ya da iki transfer açıklayacağını düşünüyorum. Yani Trabzonspor e, Berat'la trans, transferi kapatmayacak. En az iki oyuncu daha alacak. Biri forvet olacaktır. E, diğeri de e, yine e, Berat'ın yanına ya da on numara pozisyonda bir oyuncu olacaktır. En az.
Başka bir deyişle Abdullah Avcı gösterdiği bu performansla transferi hak ettiğini gösteriyor abi. Yani bu takıma ben bir şeyler, daha da fazla şeyler yapabilirim, bana daha fazla malzeme verin dedi.
Doğru.
Bir şu dünkü finali bir hatırlayalım mı?
Hatırlayalım.
Bir final maçına götürelim sizleri. Bir hatırlayalım. Ee, döndüğümüzde Trabzonspor'u konuşmaya devam edeceğiz.
Lütfen herkes Okan Buruk'un golden sonraki sevinçte e, vücut diline bir baksın.
Evet. İzleyelim. Bir de sevinç görüntüleri vardı arkadaşlarım. Ee, çok güzel görüntüler dedi reji ekibimiz. Ee, bu güzel görüntüleri de bir izleyelim.
iki üç oyuncu geliyor. Ekuban orada hareketlendi. Nwakaeme de var. Ters bir vuruş. Gol pozisyonu. Boşta kalan top ve gol!
T F F Süper Kupa Trabzonspor'un oldu. Bordo Mavili ekibin Medipol Başakşehir'i iki bir yendiği mücadelenin son düdüğüyle birlikte saha içinde büyük bir sevinç yaşandı. Trabzonsporlu futbolcular kupa coşkusunu teknik direktör Abdullah Avcı ile paylaştı. Bordo Mavili takımın zafer pozunda kısa süre önce ameliyat olan Abdülkadir Ömür de yer aldı.
Abdülkadir Ömür ağır bir sakatlık yaşadı, ameliyat oldu ama koltuk değnekleriyle sahaya geldi. Arkadaşlarını yalnız bırakmadı ki takım içerisinde çok sevilen bir isim.
Saha içindeki coşku kupa seremonisinde doruğa çıktı. T F F Süper Kupa kaleci Uğurcan Çakır, Abdülkadir Parmak ve Abdülkadir Ömür'ün ellerinde havaya yükseldi.
T F F Süper Kupa'nın sahibi, iki bin yirminin şampiyonu Trabzonspor değerli futbol severler. Süper Kupa Trabzonspor'un, Bordo Mavili futbolcular işte böyle kutluyor kupa sevincini.
Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, T F F Süper Kupa sevincini teknik heyet ve futbolcularla birlikte doyasıya yaşadı.
Evet, başkanın e, Ahmet Bey'in ikinci kupası olurken Abdullah Hoca'nın kariyerinin ilk kupası. E, güzel görüntüler vardı maç sonrasında da. Eskişehirspor'un transfer tahtası açılmadı. Anlaşma sağlanan on bir oyuncunun transferi iptal oldu.
Oradan Mehmet Özcan gelecekti Trabzon'a. Ee, Erkan Zengin döneminden Trabzonspor'a bir borçları vardı. yirmi iki yaşında orta saha oyuncusu. Ee, üzücü tabii ya Eskişehirspor'un bu durumlarda olması. Transfer tahtası kapalı olması. Ankara Gücü açtı, işte transferler yaptı. Yani ki Eskişehir ya müthiş bir futbol şehri.
Üzücü haber.
Taraftar potansiyeli müthiş.
Abdullah Avcı'nın e, bir sosyal medya paylaşımı vardı. Ona da bakalım.
Teknik direktörümüz Abdullah Avcı kulüpte Ahmet Suat Özyazıcı hocamız, e, Ahmet Suat Özyazıcı hocamızın bir fotoğrafını gördüm. Eşofmanlı ve başına kasketi vardı. Çok hoşuma gitti. Bugün ben de kasket taktım. Onun için bir hatıra olması adına taktım. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
yetmiş altı yılının fotoğrafı abi. Ben doğduğum yıl. Kasketli şampiyonlar.
Ya dün maçın önüne geçen şu vardı e, sevgili Aykut.
Tebrik ederiz.
Abdülkadir Bitigen, yani maçın var hakemi. beşinci dakikadaki o Ponk'un, Ekuban'ın şutunda Ponk'un eliyle önlediği top ki yüzde yüz penaltı yani. Ne olursa olsun Erman Hoca da söyledi. Orada penaltıda hakem de görüyor. Hadi e, hakem vermiyor. Yaşar Kemal Uğurlu vermiyor. Zaten Trabzonspor Başakşehir maçlarında Trabzonspor'un penaltıları verilmiyor. Bugünkü yazımda da yazdım. Geçen yıl Bakayeme'nin verilmeyen penaltısı yüzünden belki Trabzonspor şampiyonluğu kaybetti. Ee, dün de öyle oldu ama baktığında ikinci yarıdaki o Trabzonspor'un bence gri diyebileceğimiz pozisyon. İlki daha Trabzonspor'un daha penaltı ötesi penaltı ama ikincisi de hadi o da penaltı diyelim. Edgar'ın pozisyonu. Çünkü el var sonuçta e, orada da. Orada hakemi çağırıyorsun. Yaşar Kemal Uğurlu yine vermemişti. Abdülkadir Bitigen çağırıyor ve penaltıyı verdirtiyor. Ama ilkinde verdirtmiyor. Yani e, film içinde film. Ya bu hakemler değişmez ama e, ben M H K Abdülkadir Bitigen'e ne kadar ceza verecek diye düşünürken Fenerbahçe'nin bu hafta oynayacağı Çaykur Rizespor maçını atadılar. Yani M H K'yi de anlayamıyorum. Git işte e, Süper Kupa maçının e, iki takımı gerdin. E, o güzelim maça işte yedek kulübelerinde maç sonu bir takım tartışmaların çıkmasına neden oldun. Git Fenerbahçe'nin de canını yak diye mi verdi M H K? Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Bu kadar kötü performans gösteren hakemi Fenerbahçe'nin, yani şampiyonlukta Beşiktaş'la yarışan, Galatasaray'la yarışan Fenerbahçe'nin maçına veriyorsunuz. Ya bu M H K'den ben daha ne bekleyeyim ki yani? Bu kadar ödüllendiriyorsun. Yani kötü yönetim gösteren, VAR'da uyuyan hakemi sen Fenerbahçe'nin maçına atıyorsun. Ee, diyecek başka bir şey yok. Sözün bittiği yer. Yani bu şu. Şu atama sözün bittiği yer.
Son iki dakika abi.
Transferin son günlerine girdik. En çok kim için konuşuyoruz? İrfan Can'la ilgili. Yani son yirmi gün zaten Mesut Özil'di. İmzayı da attılar. O defter kapandı, bitti. Önümüzdeki bu üç gün en çok konuşulacak kulüplerin başında Başakşehir gelecek. Hem transfer hem başka, yani böyle bir yeni bir yapılanmaya mı gidiyor, ne yapıyorsa artık onunla ilgili en çok Başakşehir hakkında konuşuruz.
Ekuban da bir e, paylaşım yaptı. Onu da bir izleyelim.
Bu e, tebrik ederim.
Bu, bu şunu gösterdi e, Aykut. Geçen yıl on dört maçta hakemlerin e, yaktığı Trabzonspor iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun en büyük takım olduğunu gösterdi.
Son bir dakika.
Şampiyonluğu Başakşehir'den daha çok hak ettiğini gösterdi. Sonuçta iki e, şampiyon, biri kupa, biri lig şampiyonu karşı karşıya geldi. En büyük ortaya çıktı. En büyük kim? En büyük apoloti şu anda Trabzonspor'da. Süper Kupa'nın sahibi. Yani geçen yılın sezonun galibi, en büyüğü Trabzonspor.
Teşekkür ediyorum Zeki abi. Teşekkür ediyorum Ozan Zeybek.
Ben teşekkür ederim.
Efendim hoşça kalın. Yarın yine on beşte sizinle birlikte olacağız.